Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bilgilendirme videolarına geçmeden önce sizlere çok güzel bir haberim var. Şöyle arkadaşlar, şuraya geleyim. Bu mükemmel hesap çekilişinin sizlerin olmasını istiyorsanız yorumlara katıldım yazıp like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Öncelikle özellikle yani abone olmanız çok önemli. Abone olmanızı bekliyorum. Videolarımızı daha çok abone olmayan kullanıcıların izlediğini görüyorum. Yani abone olmak çok ücretsiz. Daha fazla destek olmak için, kulaklık için vesaire katıl üyemiz olabilir. Videonun altına da teşekkür niteliğinde bizleri mutlu edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şuraya geçmeden önce sizlere Perşembe günü gelecek olan yeni Showtime, biliyorsunuz bu geçen hafta gelmişti. Haaland'lı bir Showtime, biz Epic beklerken Showtime gelmişti. Bu hafta da Showtime geliyor ancak yanında Epic'ler de gelecek mi bilmiyoruz. Yarın oyun güncellendikten sonra göreceğiz. Yarın Showtime'a Thiago Silva, Eder Militao ve Van Dijk geliyor. Şöyle baktığımızda sağlam defans oyuncuları var gerçekten. Konami bu işi sevdi gibi. Ancak ben her zaman Epic taraftarıyım. Bu biraz daha oyuncuların şişirilmiş kartı. Siz nasıl buldunuz acaba bu yeni gelecek olan futbolcuları? Yorumlara yazabilirsiniz. Burada baktığımızda şöyle sayfayı Türkçe diline çevirdiğim. Seçimde yaklaşacak oyuncular diyor. Championship Pro arkadaşlar geliyor. Onun haricinde şöyle şuraya baktığım zaman, aman yanlış tıkladık. Şuraya bir tıklayalım resime, hangi oyuncular var arkadaşlar. Burada bayağı bir oyuncu var. Burada bayağı bir futbolcu var. Yeni gelecek olan Showtime paketi bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar bu tarafa. Arkadaşlar oyuna yeni bir diziliş eklendi. Buraya baktığımızda Avrupa seçeneğinden Avrupa'da Serie A'dan arkadaşlar, Serie A BGT'den Palermo FC'yi seçiyorsunuz. Sonrasında da burada işte oyun planında menajer, formasyon değiştir, default yapıyorsunuz ve bu dizilişi yapıyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel hesap çekilişlerimiz olacak. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bu dizilişle de ilgili bir video atmayı düşünüyorum ben. Hani farklı bir diziliş böyle. Böyle dizilişler genelde oyunun böyle birincilerinin, ikincilerinin falan yaptığı dizilişler oluyor. Garip dizilişler gerçekten. Burada da full yüzlük kadroyu görüyoruz. myclub parası devam ediyor arkadaşlar. Burada indirim vardı biliyorsunuz. Bu indirim hala devam ediyor. Biz de canlı yayınlarda falan sizlere bu hesap çekilişini verirken ben ayrıyetten myclub parası dağıtmaya devam ediyorum. Instagram'dan yazan arkadaşlar için arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar sıkıntılı bir dönemi atlatıyoruz. Hani Deprem vesaire falan canlı yayın açıp böyle ben Mersin'de yaşıyorum. Canlı yayın açıp sizlere hesap çekilişini vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi gelecek olan defans oyuncuları yarın Showtime nasıl buldunuz? Hangi futbolcu istersiniz topaçılımı olarak? Epik oyuncular gelecek mi ki? Şuradan mesela epik oyuncular kimler gelebilir? Onun haricinde arkadaşlar bu arada bir önceki videoda söylemiştim ancak bu videoda da söyleyeyim. Potviev'de yarın bu oyuncular gelecek. Salah, De Ligt, Nelson ve devamında futbolcular mevcut. Onun haricinde haberlere devam ettiğimizde kulüp selection'de de burada ülke selection var. İspanya Ligi'nden bu futbolcuları görüyoruz arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru inelim. Ben şurada şey yapmıştım. Hemen bakayım bir göstereyim. Yani genel epik oyuncular kimler gelebilir? Onun burada bir göstergesi vardı arkadaşlar. Ronaldinho'lar falan var. Yani epik oyuncular bu hafta da gelmezse gerçekten özledik arkadaşlar. Burada arkadaşlar. Ronaldinho, Cannavaro, Eto'o, işte burada Sneijder'i bekliyorum ben özellikle. Sneijder'in benim çok çok beğendiğim bir futbolcu gerçekten. Sneijder'in gelmesini isterim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızda aktif devam eden bir tablet çekilişimiz var. 50.000 abone hedefimiz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çok güzel içeriklerle kanalımı büyütmeye devam ediyorum. Tabii ki sizlerin videolarımıza like atıp abone olmanız gerekiyor. Bizlere destek olmanız. Buraya tıklayarak katıl üyemiz olabilirsiniz canlar. Sadece 5 lira vererek bizlere de desteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, keyifli günler diliyorum.